Ekstra ekstra canlı olmasından bahsediyor.
Cari açık ve dış piyasalar.
Evet, pekala. Program.
Evet. Dün e, Afife Jale Ödülleri e, bir törenle sahiplerini buldu. E, İstanbul Şehir Tiyatroları çok ön plana çıktı. Birçok ödül aldı. on dört kategoride ödül verildi. beş de özel ödül vardı. E, en iyi prodüksiyonu söyleyeyim. Tehlikeli İlişkiler, Şehir Tiyatroları'nın bir oyunu. E, ikinci e, haberimiz Embe Orkestrası. Yarın e, büyük bir konser veriyor Lütfi Kırdar'da. Bu konserin gelirleri e, Türk Eğitim Derneği'ne verilecek. Onunla ilgili bir haberimiz var. Berçi, Bes, evet, evet Müslüm Gürses, evet aynen Mustafa Ceceli.
Ajda Pekkan ve Müslüm Gürses sahne alacaklar değil mi?
Behzat Gerçeker'le röportajımız var. E, bugün onu e, veriyoruz. Ayrıca e, Evita e, gösterisi, e, müzikali e, bugünlerde sahnede. E, yirmi dört Nisan'a kadar e, İstanbul Kongre Merkezi'nde e, perde açmaya devam ediyor. Onunla ilgili gene bir haberimiz var. Ve Akbank Oda Orkestrası aylık konserlerine e, ne hazırlanıyor. Onunla ilgili gene bir haberimiz var. E, yarın akşam ve Perşembe akşamı Caddebostan'da ve Cemal Reşit Rey'de iki tane e, güzel konser var. Konserlerin temasını söyleyeyim. E, hoşuma gitti. E, her konserin bir öyküsü var. Rokoko dönemini anlatacak konserler.
Adalet Bakanı Ahmet Kahraman şimdi bir e, sorulara yanıt veriyor.
Tamam. Hemen merakla, evet.
Kısaca ona da bir bakalım.
Reddedildi. E, ne düşünüyorsunuz efendim bu konuda, değerlendirmeniz ne olacak?